Şimdi çizgenin iskeletine de baktık. Bir konu hakkında verilerin varsa bu verileri nasıl çizgiye dökeceksin? Elinde ne tür çizge türleri var? Birazcık genel çizge türlerine bakalım diyorum.
Evet. Şimdi iki şey var. Bir tanesi yığın çizgesi diyoruz. Birisi de çizgi nokta çizgesi. Demin ilk gördüğümüz örnek aslında öyleydi. Yani çizgi ve noktalardan oluşan çizge. O klasik çizge yani. Klasik bir grafik. Bir de yığın olan grafikler var. Onun diğer adı histogram. Buradaki gram sözcüğü de bu arada grafikle aynı kökten geliyor. O yüzden histo bir şeyleri yığmak demek. Yani yığın grafiğinin latincesi histogram. Biz de yığın çizgesi diyoruz. Daha anlaşılır olsun diye. Bu ne demek? Neden yığın? Çünkü verileri yığarak elde ediyoruz. Şimdi bir örnek verelim. Örnek üzerinden gidelim. Ne demek yığmak?
Örnekler güzel oluyor. Diyelim ki aynı dersi veren iki akademisyeniz. Tamam, yani aynı kodlu, ikimiz de fizik bir dersini veriyoruz mesela. Ama farklı sınıflara veriyoruz. Öyle bir örneğimiz olsun mesela. Aynı ders bile olsa çok başka iki ders gibi olabilir aslında işin içine girdiğimizde. Ve benim aklıma gelen, hala bir öğrenci olduğum için belki de ilk şey işte geçme notu kaç olsun? Sonuçta aynı dersi veriyoruz. Aynı okulda veriyoruz. Acaba ortak bir geçme notu olmalı mı?
Evet, buna bakmamız lazım.
Buna bakmamız lazım.
Bunun verilerini bana vermezsen ben sana hiçbir şey söyleyemem.
<laughs> Aynen öyle.
Cevabı yok yani bu sorunun.
Evet, şimdi tabii ki de ya hazır böyle bir konu konuşuyorken gayet olabilecek, yaşanabilecek bir durum seçelim. Ama öte yandan konuşmaya değer bir şey seçelim. O da öyle bir şey olsun ki sizinki üstteki sınıf olsun, benimki alttaki sınıf olsun.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi böyle baktığımız
Bu bir dakika ama şimdi her şeyden önce ben burada ne görüyorum? Ne çizgisi görüyorum şu anda?
işte bir kere evet doğru. Bu bir yığın.
Bu bir yığın.
Evet.
Ne var? Y eksenine bakıyorum.
Kişi yazıyor.
Evet.
X eksenine bakıyorum. Sınav notu yüzdelik olarak. Yani en fazla 100.
Evet.
40 notunu almış sadece bir kişi var.
Evet.
Atıyorum orada işte ne 72 notunu almış 8 kişi var. Yani bu tür çizgelerde her bir kişiye bir tane kare daha ekliyorsun. Yığılıyor. Her bir kişi o notu aldıkça onun üstüne yığıyoruz onun verisini.
Ben bu iki grafiğe baktığım zaman bir yukarıdaki grafikte sınıf daha çok yüksek notlar almış. Değil mi?
Evet.
Alttaki grafikte de daha çok düşük notlar almış. Hatta yani 70'ten sonra hiç kimse yok 66'dan sonra. Değil mi?
Evet. Üsttekinde de 40'tan düşük hiç kimse yok yani.
40'tan kişi kimse.
Mesela öbüründe 2 alan bir kişi var.
<laughs> Evet.
İsmini yazıp çıkmış herhalde.
Benim bu arada bir arkadaşım vardır. Lisede bir tane matematik sınavından 0,5 almıştı.
O nasıl bir alıştır yani.
Evet, o yüzden yani mümkün, 2 almak mümkün. Alanlar bilir. <laughs> Tabii şimdi böyle iki sınıfa bakınca aynı ders, aynı konular, aynı okul, iki farklı atmosfer. Yani iki farklı sonuç ya da diyelim. Verilere baktığım zaman ben diyelim ki yukarıdaki sınıfa baktım. 50'nin aşağısını bırakayım dedim. Bir dakika.
O zaman çok az kişi kalır tabii ki.
Ama öte yandan aşağıdaki sınıfa bakarsam 50'nin altını bırakayım desem bu sefer çok az kişi geçecek.
Evet.
Bu durumda ne yapacağız?
İşte bu çan eğrisi dedikleri şey bu şekil. Yani bunun ortalamasını alınca ortadaki kişi, öyle bir kişi olmayabilir tabii bu arada. Ortadan o notu almış olan. Mesela buçuklu bir şey çıkar ama buçuklu alan yoktur. O kişi sınıfın ortalamasını temsil eder. O hayali kişi, o hayali not. Ve ondan genellikle ondan düşük alanlar kalır, yüksek alanlar geçer. Yani buna normal dağılım diyoruz o yüzden. Yani normali belirliyor bu dağılım. Böyle bir dağılım olunca bir normal grubumuz var. Bunlar normal not alıyorlar. Yani bizim normal dediğimiz şey bu grafik sayesinde belirleniyor aslında. Diyoruz ki bu sınıfın, üstteki sınıfın normali işte şu anda sallıyorum teknik ayrıntıya girmeden 56 ile 88 aralığında not alanlar bu sınıfın normali oluyor. Yani normal olan bu sınıfın normal bir üyesi bu aralıkta notlar alıyor demek oluyor. O yüzden diyoruz ki biz bu normal insanların hangilerini bırakmalıyız, hangilerini şey yapmalıyız. Bazıları der ki bütün normaller ve ondan daha üstü, yani normal üstü olanlar geçsin, normal altı olanlar kalsın. Yani bu durumda 56'nın altındakiler kalsın. Veya tolerans, o yüksek toleranslı oluyor. Veya der ki en düşük toleransta tam ortalamadaki değerin altındakiler kalsın.
Evet.
Normalin ortası, normalin normali yani. O geçebilsin ve üstü geçebilsinler.
Evet. Şimdi bir kere en önemli noktalardan birini konuşmak da gerekiyor. Bu çizge türü neden kullanılıyor? Yani başka bir tür neden değil de az önce atıyorum çizgi çizgeliğini gösterdik.
Evet. Bu dağılımı oluyor. Yani notların kişilere nasıl dağıldığı değil, notların kaçar kişiye dağıldığı.
Evet, notların kaçar kişiye dağıldı.
Evet. Yani ben mesela şey grafiği de düşünebilirim. Her öğrencinin hangi notu aldığının grafiğini düşünelim şimdi. Bu grafikte x ekseninde öğrenci numaraları var. Yani bu grafikte ben bir kere nasıl dağıldığını görmüyorum notların.
Aynen öyle.
Çünkü tamamen rastgele bir şey görüyorum. Yani herkes bir not almış. Sadece tek bilebildiğim şey bu.
Evet.
Yani bir de maksimum minimumu söyleyebilirim. Derim ki işte kimse şunun altında almamış, kimse bunun üstünde almamış.
Evet.
Bir notu kaç kişinin aldığını bilmiyorum mesela.
Evet.
Nerede yığılma olduğunu bilmiyorum mesela.
Evet. Yani ben öğretmen olarak, akademisyen olarak benim sınıfımın sınav başarısı nasıl? Sınavda aldıkları notların dağılımı nasıl? Bunu görmek istiyorsam çizgi değil de yığın kullanmam lazım. Öyle değil mi?
Evet.
İşte.
Şunu görmek istiyorsam, bu öğrencilere öğrenci numarasını rastgele verip vermediğimi görmek istiyorsam bu grafiği, aşağıdaki son grafiği kullanırım. Yani bakıyorum burada rastgele notlar dağılmış öğrencilere. Yani hani işte atıyorum çift sayıda olanlar belli bir not üstte almamış da işte tek sayı, öyle bir dağılım yok. Bir öğrenci numarasından bağımsız bir not dağılım var. Ben bir tek buradan onu görüyorum ama diğerinde senin dediğin gibi insanların hangi notları daha fazla alabildiğini, nasıl notların dağıldığını, nerede yığılmalar olduğunu görebilirim. Mesela iki tane şey de görebilirim. Yani bu bir tane deve hörgücü gibi düşünelim çan eğrisini.
Hı hı.
İki hörgüçlü deve de olabilirdi. Şimdi o zaman ortalaması ne olacak? Ortadaki adamlar daha az yani.
Yani benim iki tane zirve yapmış noktam var. Yani bazıları bir düşük not alan bir grup var. Sürekli düşük not alıyorlar. Onlar da bir çoğunluk. Bir de yüksek not alan bir çoğunluk var.
Evet.
Bunların ikisi aynı sınıfta. Yani böyle bir şey dağılım ideal bir şekilde dağılmamış da çalışkanlık, tembellik.
Evet.
Belli bir grupta tembellik toplanmış. Belli bir grupta da çok fazla yüksek not alma toplanmış. Bunun bir nedeni olmalı o zaman. Değil mi? Bundan onu görürüm.
Evet.
Eğer sırf ortalamayı söyleseydim bunu görmeyecektim. Deseydim ki sınıfın ortalaması 50. Ama mesela 50'de hiç kimse yok yani. Boş orası, böyle vadi gibi boş olduğunu düşünelim. Hiçbir anlamı yok. Ortalamayı sadece söylemek. Dağılımı görmek, çizgi o yüzden önemli. Mesela derim ki şöyle yorumlar yapabilirim. Derim ki ya bu insanlar niye bu kadar hani düşük not alıyorlar? Bir sorun var herhalde. Bunlar niye yüksek oluyor? Bakıyorum ki mesela atıyorum. Bu yüksek not alanlar aslında meslek lisesinden gelmişler. Orada işte o dersin çok benzerini görmüşler. O yüzden geldikleri için onlara kolay gelmiş. Ama diğerleri normal lisede hiç böyle bir şey görmedikleri için, ilk defa gördükleri için ayak uyduramamışlar onlara ve o yüzden daha düşük not almışlar. Böyle o yüzden iki tane deve hörgücü gibi bir şekil oluşmuş. O yüzden ben şimdi kimi geçirmek istiyorum? Sırf meslek lisesinde o dersi aldı diye, daha aşina diye onu otomatik geçireceğim. Diğerleri sırf aşina değil diye onu geçirmeyeyim mi mesela? O zaman ortalamayı acaba o düşük not alan deve hörgücünün ortalamasına mı göre yapmalıyım? Belki de.
Evet.
Sınıfın bütün ortalamasına göre değil de o ortalamaya göre. Çünkü onların bir dezavantajı var diğerlerine göre.
Evet.
Gibi.
Evet. Yani burada önemli olan nokta yığını kullanacağımız yer benim verilerim adı üstünde nereye yığılmış? Bunu merak ediyorsam kullanacağım. Nasıl dağılmış?
Nasıl dağılmış?
Nasıl benim verilerim nasıl dağılmış? Onu merak ediyorsam yığın kullanacağım.